Bodrum'da iki bin yirmi üç motorsporları sezonu Rally Bodrum'la açıldı. Petrol Ofisi Maxima iki bin yirmi üç Türkiye Rally Şampiyonası ilk yarışı olan Rally Bodrum, yoğun ilgi gören start seremonisiyle başladı.
Başlayabilirseniz artık yarışa bence.
Erol Akbaş, Egemen Dural ikilisi ilk güne kontrollü başladılar. Günün ilk etabında on birinci zamanı yaparlarken ikinci etapta tempo yükselttiler ve dokuzuncu sırada finiş gördüler. Gün ortası servisine genel klasman onuncu sırasında girerlerken sınıf üçte ise beşinci sırada yer aldılar. Serviste Erol Akbaş'la görüştük.
Etaplar çok kırıcıydı. Ee, bu sebeple oldukça arabayı kollayarak hareket etmeye çalıştık. Ee, zamanlarımız daha iyi zamanlar çıkartabilirdik. Ama dediğim gibi e, bizim için öncelikli olan aracımızı kollamak, lastik patlatmamak. Ee, orada işte beş saniye on saniye kazanacağız diye iki dakika, üç dakika, beş dakika süre vermemek. Bu hedef doğrultusunda başarılı olduğumuza inanıyoruz. İnşallah bakalım geri kalanında aynı stratejiyle devam edeceğiz.
Günün ikinci lupunda Akbaş Dural benzer bir tempoda araçlarını sürdüler. Oldukça kırıcı parkurda araçlarını korurken bir taraftan da zamanlarını geliştirmeye çalıştılar. Günün üçüncü etabını genel klasman onuncu sırasında tamamlarlarken dördüncü etapta ise sekizinci zamana imza attılar. Böylelikle gün sonunda genel klasman onuncusu olurlarken sınıf üçte de beşinci oldular. Akbaş Holding desteğinde yarışan Erol Akbaş, Egemen Dural ikilisi ikinci güne şanssız başladılar. Günün ilk etabında yol dışına çıktılar ve zaman kaybı yaşadılar. Ekip günün ikinci etabında toparlandılar ancak bu sefer de aracın salıncağında sorun meydana geldi. Buna rağmen etabı dokuzuncu sırada tamamlarlarken sınıflarında ise beşinci zamanı yaptılar. Gün ortası servisine girdiklerinde genel klasman dokuzuncu sırasına yükseldiler. Günün ikinci lupunda aynı etapta bu kez spin atarak zaman kaybettiler.
Sol beş. Hemen sağ yok elli. Sağ yok elli. Tekrar sağ yok. Dibi tepeyle sağ yok elli.
Günün ve rally'nin son etabında ise tempoyu oldukça yükselttiler ve etabı yedinci sırada tamamladılar. Rally sonunda genel klasman yedincisi olurlarken sınıf üç ve Fiesta Rally Cup'ta dördüncü oldular. Rally sonunda Erol Akbaş ve Egemen Dural'la görüştük.
Evet sevgili seyirciler, şimdi yanımda Erol Akbaş var. Ee, bir şanssızlık yaşadı ama e, gayet iyi bir durumdalar. Kategorilerinde dördüncüler. Duygularını almak istiyorum.
Evet, dediğiniz gibi dün aslında iyi başlamıştık. Zamanlarımız da gayet iyiydi. Ee, daha sezonun ilk yarışı olduğu için Biraz daha performansımızın altında dereceler yaptık. Ee, çok daha iyi olabileceğini biliyorduk. Bugün de onu kapatma hedefiyle yaklaştık. Fakat ilk etapta e, bir yol dışı iki tane de spin attık. E, biraz fazla motivasyon kaynaklı oldu sanırım. E, öyle olunca biraz konsantrasyonumuz dağıldı. E, sabahki ikinci etaba girdiğimizde e, bir mekanik arıza yaşadık. E, salıncak jointi kırıktı. O yüzden arkası sürekli gezdi. O şekilde etabı bitirmek durumundaydık. Ee, öğleden sonra zaten kendi kategorimize zamanlar açılmıştı. Biraz daha kendimizi test edelim, tecrübe olsun ve bitirelim e, hedefiyle şey yaptık. Et, rally'e devam ettik.
Kilometreyi tamamlamaya çalıştım.
E, ama genel anlamda güzeldi, keyifliydi. Bodrum rallisi her zaman e, eğlenceli oluyor, güzel oluyor. E, yine eğlendik, güzeldi.
Ben uzun süre ara verdim işte e, askerlik dolayısıyla.
Bir geliyorsun bir gidiyorsun zaten.
Aynen öyle. Artık onun yerine oturttuk bu sene inşallah. Beraberiz bütün yarışlar, bütün sezon boyunca. E, tereddütüm vardı. İlk başta hani uzun ara verdik, nasıl olacak, nasıl bitecek diye. Ama Allah şükür hani bir sıkıntı yaşamadık şeyleri, notları falan okurken. Güzeldi, ilk gün fena değildi, güzel geçmişti bizim için. Bugün daha böyle işte Erol'un da dediği gibi fazla motive olduk. Fazla motive olunca da beklenmedik e, hatalar çıktı ortaya. E, ama yani e, kilometre yaptık. E, Erol'un eli en azından alıştı toprağa. E, yani güzeldi, keyifliydi. Erol'un da dediği gibi Bodrum Rallisi güzel oluyordu. Özlemiştim ben de. E, onun haricinde
Bursa'da daha iyi olacak.
inşallah daha güzel, biraz zorlayacağım kendisini antrenman, antrenman, antrenman diye. Antrenmanları yaptıktan sonra inşallah ev sahibi olarak ilk üçte olacağız.